Doğrusu buna. Arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, biz eşkıya değildik. Dağlardan inip Demirci'yi basarak Demirci Belediyesi'ni ele geçirmedik. Bu yetkiyi demokratik usullerle siz bize verdiniz. Biz sizin emanetçiniz olduk. Verdiğimiz sözlerden birisi de evet, TOKİ'yi getirmekti.
Halkın isteğiyle verdin o sözü de.
Ve halkımın isteğiyle verdim.
Halk istediği için verdin.
Dolayısıyla ne yapayım? Ne yapabilirim? Şimdi sokaklarda demin de dedim ya, beceremedikçe bizim üstümüze atıyor. Başaramadıkça bizim üstümüze atıyor. Allah razı mı? Gece uyumadım, gündüz oturmadım. Bazı geceler bir saat uykum var. Beş saatten fazla uyudum hiç olmuyor. Genellikle iki saat, üç saat. Emeklerimizin sonucunu bize böyle yaşattılar. Ben de kızımı TOKİ'ye yazdırmıştım. Arabam vardı, sattım. Vallahi param yoktu. Onun ikinci taksiti yapacaktım. Ben de sizin gibi hayal kırıklığına uğradım. Yılmayacağız, uğraşacağız ama fakat bu maliyetler hep bizim üstümüze binecek. Ne yapalım? Değerli hemşehrilerim, meclise, milletvekillerine bu işin geçmişiyle ilgili bütün bilgileri gönderdim. Yarın da üstelik Şehircilik Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyor. Bizim de orada iki tane milletvekilimiz var. Eski Maliye Bakanımız Sümer Oral ve Balıkesir'in eski Gelir İdaresi Başkanı Erkan Akçay. Her ikisi de Bütçe Plan Komisyonu'nda. Yarın bu meseleyi orada dile getirecekler. Soru önergesi haline getirecekler. Meclis oturumlarında yarınki Şehircilik Bakanlığı bütçesinin görüşülmesini sırasında tavsiye ederim. Meclis televizyonundan göreceksiniz, bu konuyu da orada dile getireceğim. Sözlerimi burada bitirmek istiyorum. Bana sorunuz varsa sorularınızı cevaplandırmak isterim. Üzgünüm. Diyorum ki benim çok şükür hiç kimseye bir kuruş borcum yok. Sadece Allah'a can borcum, hemşehrilerime de memleketime de hizmet borcum var.
Başka bir borcum yok. Ben bu memleketin okumuş yazmış bir evladı olarak kendimi memleketime borçlu hissediyorum. Bu borcumu ödemek istiyorum. Memleketin okumuşları yazmışları herkes gibi sağda solda çene çalarsa, memleketine kafa yormazsa bu memleket ileri gidemez. Hele hele bu tarz siyasetle, bu tip siyasetçilerle de bir yere varamayız. Şu hastaneye belediye yaptırmıyor dedikleri hastaneye, Yüksel Bey burada eski belediye meclis üyemiz. Kendi belediye meclis üyelerine sorsunlar. Bizim altı tane A K P'nin beş tane belediye meclis üyesi vardı. Hep beraber her şeyi oy birliğiyle çıkardık. Neye engel olmuşuz? Arkadaşlar, fen işleri burada. yirmi milyarın üzerinde o hastane yerine benim masrafım var. Toprak tahlili, zemin etüdü, getir götür, kültür müdürlüğünün elemanlarını arabamla getir götür. Hükümet konağı yerini biliyorsunuz. Cumhuriyet Meydanı'nı. Halkımızın bir yeriydi burası. Benim babamın yeri değil. Buyurun buraya yapın dedik. Efendim hala geçen gün aday açıklamasında belediye mani oldu. Allah'tan korkun. Kaymakam Bey'e bizzat gidip söyleyen benim. Kaymakam Bey, bu binada bu kadar küçük bir yerde bu zamanda oturmak devlet için ayıptır. Gelin büyük bir kaymakamlık binası yapalım. Hükümet konağı yapalım. Size de ben Cumhuriyet Meydanı'nı öneriyorum. Varsa başka yerler bulun diyen insan benim, benim. Demirci'de hükümet konağını gündeme getiren insan benim. Diyorlar ki, Sayın Başkan, her Ankara'ya meclise gittiğimde Gördes Belediye Başkanı'yla Gördes İlçe Başkanı'nı hep beraber görüyorum. Bizde bir ayak eksik. Belediye de bizden olsaydı ayak tamam olurdu, beraber giderdik. Beyefendi, on senedir iki ayaktınız, ayaklarınız yürümedi mi? on sene iki ayaktınız, iki ayak. Hatta dört ayaktınız. Gidemediniz mi o zaman? Şimdi mi bekliyorsunuz? Bu mazeretlere inanacağız yani. İşte durum bu. Gerçekten üzülmüş vaziyetteyim. Bu, siya, bu tür siyasi zihniyetleri ve memleket için siyaseti bu şekilde yapabileceğini zannedenleri diyorum ki bu şehrin önünden süpürmeliyiz. Bu şehrin önü açılsın.
Partiye filan karşı değilim. Evet, bu parti olacaktır. Demokratik usullerle kurulmuş bir partidir. Evet, A K P, Adalet Kalkınma Partisi diye bir partimiz var. Buna karşı değilim. Ama bu partide siyaset yapacak insanların ehil, becerikli, çalışkan, memleketsever insanı, insanlar olmasını arzu ederdim. Sözüm bunlaradır. Şehircilik Bakanlarından utanmalılar. Kırüstü'ne bin dokuz yüz seksen altı yılında yapılmış kötü bir imar planı var. Var. Orası imarlı. Ama sene iki bin on üç. Aradan yirmi küsur sene geçmiş. Bak, Şehircilik Bakanlığımız şehirleri yaparken bisiklet yolları, engelli geçişleri, yolları, yaya yolları, araç, araç yolları, kaldırımları buna göre yapacaksınız diyor. Artık modern şehirlere göre yapacaksınız diyor. Kırüstü'ne bir imar planı yeni yaptırdım. Modern bir imar planıydı. otuz metre yollar, su havzaları, tek katlılar, dubleksler, tripleksler, çok katlılar, ibadet alanları, okul alanları, hastane yerleri, her şeyi, su göletleri, mükemmel bir proje yaptırdık, imar tadili yaptırdık da reddettiler. Şehircilik Bakanlarından utansınlar. Şehircilik Bakanlarından utansınlar, utansınlar da ders alsınlar. Bakanlarının talimatları ve düşünceleri doğrultusunda çalışsınlar derim. Arkadaşlar, bu olaydan dolayı elbette etkilendim, üzüldüm. Sözü ileri vardırmanın bir alemi yok. Varsa bu arada sorularınızı almak isterim. Buyur Ahmet Bey. Heh.
Sayın Başkanım, size e, beceremedi, yapamadı diyen zihniyete biz bu makamı on yıl emanet ettik.
Evet.
Ne yaptılar? Hiçbir şey. Son senelerinde yapmaya çalıştıkları şeyleri de işte karşıda hepimizin gördüğü otobüs terminalinde biz sizin öncülüğünüzde ayak bastık.
Evet.
Bunlar başladı, siz bitirdiniz. Yani siz rahat olun başkanım. Halk kimin ne yapabildiğini, kimin ne yapamadığını ya da kimin kime karşı olduğunu bu memlekette çok iyi biliyor. Kiminin işine geliyor, kiminin gelmiyor. Siz rahat olun başkanım. Bu zihniyetin ne amaçla, ne şekilde yürüdüğünü, dağıttıkları gazetede hizmet etmekten kendimizi anlatamadık diyerekten hastanenin daha bitiremediler.
Evet.
Utanır, ya ben utanırım onun resmini koymaya. İnşaat halinde. Yani kendilerine hizmet yapmaktan anlatamamışlar bize. Yani onların hizmet anlayışı sizin işlerinize köstek olmak başkanım. Teşekkür ederim. Siz rahat olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu halk her şeyi görmekte yani.
Çok teşekkür ederim. Bu sebeple Bu sebeple iyi hatırlattınız. Evet, Demirci Ak Haber siz yasa dışı bir gazete çıkarılmış. Gazetelerde bunun kim sorumlu yazı işleri müdür olur, sahibi olur, kimin çıkardığı belli olur. Bir gazete dağıtılmış, künyesi olur. Orada da diyor ki, hükümetimizin bir organı olan özel idare ve nere diyordu?
Zafer Kalkınma Ajansı.
Zafer Kalkınma Ajansı. Hükümetimizin bir organıymış. Yok ya. Yani hükümet giderse organlarını da beraber götürüp gidecekler herhalde. Ya beyler, burası devletimizin bir organı ya. Özel idare Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir organı. Özel idareyi baban mı kurdu? Özel idare bu memlekette Cumhuriyet tarihinden beri var. bin dokuz yüz yetmiş üçten, şey yirmi üçten beri var. Değişiklikler yapıla yapıla yapıla. Zafer Kalkınma Ajansı hükümetimizin bir organı diyor. Oraya girmeyeyim de. Allah razı olsun. Baba Yiğit Başkan'ın zamanında yapıldı galiba o tütün depoları, değil mi? Anavatan hükümeti zamanında.
Evet.
Bak bugün belediyemize bırakıldı. Bırakanlardan Allah razı olsun. Biz de hiç zorluk çıkarmadık. Soğuk hava deposu olarak belediyemiz meclisimizden karar çıkardık. Bizden Kaymakam Bey sağ olsun ve Ziraat Odası Başkanı Mehmet Karakaya bizden talep etti. Seve seve verdik. üç yüz elli beş bin lira özel idareden, üç yüz elli beş bin lira da Zafer Kalkınma Ajansı'ndan hibe geldi. Sayın Bakan dedi ki, bu bina kimin başkan? Belediyenin efendim. Dedi ki biz bunu yaptırsaydık. Desene dedi, yani bizim verdiğimiz para buradaki alet edevata yetmezmiş. Biz bu binayı yaptırsaydık kaça mal olurdu? Sayın Bakanım en az üç beş trilyona mal olurdu. Desene dedi, yani bizim araçlar para ancak araç gereç almaz zor yetermiş. Şimdi böyle bir şeye bakan getirdiler. Ve biliyorsunuz bana protokolde yer vermediler. Ben bu şehrin belediye başkanıyım. Sandalyelerini ben götürdüm. Güneşliklerini ben götürdüm. Mikrofonlarını ben kurdum. Konuşma kürsülerini ben kurdum. Kolonyalarına kadar ben götürdüm. Binayı biz verdik de lütfedip de bana protokolde bir yer ayıramadılar. Bunların siyasetçiliği işte böyle. Bunlar babalarının malı görüyorlar bu memleketi. Hayır kardeşim, Türk milletinin ortak yeri bu belediye, bu belediyenin variyetleri.
Geri tarafına girmeyeyim. Söylemeye söz çok da ceremesini ödemeye para yok. Başka bir sorusu olan yok ise e, sözümü bitireceğim. Buyurun Nurullah Bey.
Sayın Başkanım, buradaki vatandaşlarım adına özür diliyorum. Allah bin kere olsun. Bu işe önde ayak oldunuz, mücadele veriyorsunuz. Biz sizin arkanızdayız. Bu saatten sonra bizler ne yapmamız gerekiyor bize yol göster.
Biz yine ihalenin tekrarlanması, ihale tekrarlanacak, bu kaçınılmaz.
Zaman kadar kaybedeceğiz.
Ve e, kaybedeceğiz.
Hastane gibi yüz sene onu mu bekliyoruz?
E onu ben bilmiyorum artık, siz vatandaş olarak ne yapmanız gerekiyorsa dilekçemi gönderirsiniz, telefonla edersiniz, efendim milletvekillerini mi görürsünüz, bakana mı ulaşırsınız, onu ben bilemem. Benim yapacağım iş şu, hemen yarından tezi yok, benim Ankara'ya gidip bu işi yüksek mahfillerde dile getirmem olacak. Başka yapabileceğim bir şey yok.
Allah razı olsun.
İlk benim elimde olsaydı
Şimdi rahat kesmiş.
bitmişti, bitmişti. Ama burada şu anlaşılıyor ki İhsan Temel'e bu konutların temelini attırmamak, arsa bedelimizi Demirci Belediyesi'nin kasasına sokarak bu parayı da kullandırtmamak niyetinin apaçık ortada olduğunu siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum. İhsan Temel bu TOKİ'nin konutlarının da temelini atarsa şöyle diyorlar: bu adamın önüne geçilmez, önünü alamayız, bugüne seçilir. Diyorum ki mahkeme kadıya mülk değil, vallahi hemen vereyim, yarın vereyim, vereyim on yılınızı bize yeniden yaşatacak birine de bu belediyeyi vermem. Az mı cez mi gazete?
Sen oldun, gelen koltuk sana kaldı öyle senin kadar düzgün başkanımız gelmedi.
Allah razı olsun baba. Çok teşekkür ediyorum.
Sana da karşı gelen olur şey, hayır diyen olursa dinden çıkar.
Allah büyük, Allah razı olsun. Mahkeme kadıya mülk değil. Benim yaşım kemale eriyor. Bu işi bir dönem daha halkım için, memleketim için yapacağım. Kirada oturuyorum eşimle ben. Çocuklarım Ankara'da. Bak hanımım dün akşam geldi. Çocuklarım onlar da yeni bir eve taşındılar. İki haftadır onlara paketleme yapıyorum. Ben peynir ekmek yiyorum. Bazen tarhana çorbasına ekmek doğruyorum, bırakıveriyor. Filan filan. Böyle yaşıyorum. Halkım için katlanıyorum ben bunlara. İbadettir bu, ibadettir bu. İbadettir.
Belediyeyi kendilerinin dışında birine vermeyecekler. Ya diyorum ki gelin, gelin, gelin alın da, alın da ama on yılınızı da gördük.
Kendileri de paylaşamıyor başkanım. Galatasaray vermedi de.
Ben diyorum ki ben bu belediyeyi birine hemen bugün teslim hazırım. Ama benden daha çalışkan olmak kaydıyla. Ben bu şehre bir standart getirdim. Standardı biraz yükselttim. Geçen on yıllık dönemden sonra. Bundan sonra belediyeyi teslim edeceğimiz insan İhsan Temel'den daha çalışkan, daha gayretli, daha becerikli olacak. İnşallah Allah bize bir dönem daha nasip ederse, aday olduk. Mecburen yola çıktık. Bir dönem daha nasip ederse el birlik daha iyi bir başkan bulacağız. Tembellere vermeyeceğiz. Bu Demirci için çalışan geçmiş belediye başkanlarımıza da hepsine teşekkür ediyorum. Bunların içinde Mithat Bey'i de, Baba Yiğit'i de, Oncu Mehmet Örneği de, efendim her kim bugüne kadar belediyecilik yapmışsa hepsine de ben yine de teşekkür ediyorum. Her hizmeti dokunana da teşekkür ediyorum. Ama güçlü iktidar, güçlü belediye beklerdim. Güçlü iktidar vardı ama biraz zayıf bir belediyecilik yapılabilmiş. Kınamıyorum. Herkes, her yiğidin bir yoğurt işi vardır. O da öyle yapabilmiştir. Biz daha iyisini yapabileceğe bu belediyeyi teslim etmek zorundayız. Aksi takdirde artık tembellere, iş bilmezlere, şehircilikten anlamazlara belediye filan vermeyeceğiz. Onun için dedim ya, azmi cezmi gastettik, yola çıktık. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Teşekkür ediyorum.